Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni pubg Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda diğerlerinden farklı olarak sıfır scope, yani scopesuz oyun oynama challenge yapacağım. Yani çok zor olacağını düşünüyorum. Yani bu şekilde birinci olmak çok zor. Ee, bunun için bir like, bir abone bırakırsanız çok sevinirim. Ve yukarı mı adamlar geldi diye duydum. Yanlış duymadıysam yukarıdan ben geldiğimde silah yoktu. Acaba o adamlar birazcık geç düştüğü için pişman olacak mı? Şimdi şuradan bir yukarı doğru çıkalım. Kanka orada silah yoktu. Siz ne yaptınız? O oyunun da biraz kastı. Al bakayım. Oy! Bu ne yapıyor lan böyle? Adamın durduğu şekle bak. Adam Matrix gibi. Adam sen A K bulmuş ama e, nasıl bulmuş hiçbir fikrim yok. Şunun en iyisi A K'sini bir alalım. Aşağı doğru inelim. Tokileri atladık. Burası biraz kalabalıktı. Bu gelirken sağdan sesler geliyor. Şuradan da skarımızı temizinden bir alalım. Şöyle lootlarımızı yaptık. Aşağı doğru gideceğim. Bu ne? Kanka sen bot musun? Anlam veremedim. Ama büyük ihtimalle bottur. Rozhok Tepesi ile Rozhok arasında büyük bir çalışma var. Arka taraflardan yaklaşmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki skopumuz yok bu oyun. Şöyle ufaktan yaklaşırken bir tane bomba çekeyim. Atayım şöyle. Belki patlar düşer. Adamlar kaçtı bu sefer de. Vay vay vay, bekleyin geliyorum lan. Bekleyin. Fazla da geri gitmeyin kankam. Benim size oynamam lazım o yüzden. Bu da acaba benim attığım bombanın sesini duyup bana bakacaklar mı diye bekledim de adamlar farkında bile varmadı bunun. Hızlı bir şekilde enerjimi basayım. Fullleyeyim. Bak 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 bak. Araplara bak, milleti nasıl vuruyor. Bekleyin, geliyorum yukarıya. Bekle bekle. Şu sisin içinden sağ taraftan hala sıkmaya devam ediyorlar. Büyük ihtimalle hala orası hala çatışıyorlar ama bekleyin, ben geldim kankam. Bunlar daha benim geldiğimin farkında değiller galiba. Oo, atlıyor zıplıyor. Bak vay vay vay. Adam Spider-Man gibi kanksım. Öyle gidilir mi ya? Tamam, sen beni gördün. Yok yok yok. Sen piklemeyeceksin galiba. Tamam. Sıkıntı yok. Baba nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kanka ben buradayım. Arkadaşını vurdum ama haberin olsun. Arkadaşını kurtarmaya mı gideceksin? Al bakayım şunu. Yok yok yok. Run Forest. Al bakayım bu A K'yi. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Bekle geliyorum. Şunun bir şarjörünü değiştireyim hemen. Kankam bak, skopum yok, bir şeyim yok. Çık karşıma. Bu şekilde vuramıyorsan nasıl, nasıl vuracaksın kanka? Aha. Altında mı acaba? Tam altında değil. Büyük ihtimalle arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Baba baba baba. Bir ağacın orada. Al kanka, ölmeyeceğim mi? Tamam. Gerçi ben buna biraz vurdum A K'yle de. Bunun canının az olması lazım. Geldim. Al bakayım kankam. Sağda bir... Sağ, lan. Sağdaki düşürdüm. Soldaki A K'yi çıkardım, düşürdüm. Bebeğimsin. Oo, burayı birazcık güzel oynadık. Şunların hemen bir killlerini bir toplayayım. Rozhok'ta hala güzel bir çatışma var. Belki Rozhok'tan güzel bir kill çıkartabiliriz. Şimdi içeriden sesler geliyordu. Ee, yavaştan o taraflara doğru yürüyeceğim. Sağdan bir tane yarışmacımız geliyor. Kanka ne yapıyorsun? Neredesin oğlum? Bak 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 bak. Motoru aldı kaçıyor galiba. Lan nereye gidiyorsun? Al bakayım sen şu spreyi.
Kankam öyle gidilir mi be? Neyse temiz güzel. Şimdi yedi killimiz oldu. Orada orada iki kişi gördüm. Biri yerinde duruyordu. Biri üstümüze geliyor. Kanka sen beni gördün mü? Geç gördün. Baba baba drop shot atıyor. Bak bak bak. Oğlum bize drop shot işler mi ya? Şöyle karşımızda bir adam var. Ee, ufaktan ufaktan bomba atıyorum. Ama e, adam hiç oralı bile değil. Bu dışarıdan da ses geliyor. Dışarıdan ses geliyor. Kanka bak, bak bombaları ben atıyorum. Nereye bakıyorsunuz oğlum siz? Kafanız mı güzel? Al bakayım şu bombayı sen. Dur tamam tamam. Sen gösteriyorsun. Sana bomba harcamayacağım. Al bakayım şunu. Tamam. Bu tek misten direkt bitti. Ama bu karşımdaki elemanı hızlı bir şekilde oynamam lazım. Bak hala gösteriyor. Son bombamı ona mı harcasam acaba? Şöyle bir tane çekeyim. Kanka şuradan atsam. Aa iki kişiler galiba. Oha! Abi böyle bir şey yok. O adam bombaya nasıl düşmedi? Tamam tamam tamam. Ben geliyorum ben geliyorum. Sizin geleceğiniz yok. Sana e, genel olarak yakın fightlarla yapmaya çalışıyorum. Uzak fightlarda biliyorsunuz ki scope'um yok. O yüzden benim için sıkıntı olacak. Şöyle adamların binasına doğru geldim. Acaba adamları yukarıda kesebileceğim mi? Adamlar avantajlı ama bunu yapmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Baba baba. Baba karşılıklı nasıl pusuyorlar? Ulan. Kanka partim var. Ben buradan şöyle geri çıkayım, şuraya bir satayım. Belki korkarlar. Belki korkarlar. Aşağı inerler. Abi yok. Abi bunlar oraya pustu çıkmayacaklar herhalde. O zaman ben yer değiştirmem lazım. Adamlar sonunda çıkma kararı aldı. İkisi de aşağı atladı. Soldan koşturmaya başladılar. Ama keşke o tarafta bekleseymişim ya. Adamlar galiba benim burada olduğumu biliyormuş. Kankam önümdeki binaya mı geçeceğiniz yoksa direkt kaçacağınız mı? Aha sağdan da ses var. Bunlar üç kişiymiş. Ben bunları iki kişi zannediyordum. Bir dakika. Baba kanka arkadaşlarına mı koşuyorsun sen? Sen bir düş bakayım bir. Tamam. Adam motor altı kaçıyor. Adam motor altı kaçıyor. Abi adamlar kaçtı. Abi böyle bir şey yok. Aa soldaki kim? E bu ne? Bak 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 bak. E, demin çıktığımız tokilere yine adamlar girmiş. Bu tokiler bu kadar lanet bir yer ki biz çıkıyoruz adamlar giriyor. Biz orada oluruz kimse gelmez ama şurada tepede biri var. Bak bak bak. Buradan onu düş- düşürebileceğim mi? Şu bir yere attım güzel. Ama kalk oradan kalk. İki. O da güzel. Üç. Vurdum düştü düştü düştü. Scope'um olmasa bile bu şahin gözler orayı görür görür. Kaçaman kurtulaman aslanım. Burada büyük fightlar dönebilecekmiş gibi duruyor. Şöyle iki üç tane deneyeceğim oraya doğru. Bir tane onu da vurdum, ona da vurdum. Ona da vurdum. Güzel. Bir tane scope'um olsa var ya ben bunları yerdim de. Oha! Oy, çok kötü yedik, çok kötü yedik. Hızlı bir şekilde kit dönmem lazım. Bir saniye. Kankam siz oradaki arabayı alacağınız güzel. Peki buradan kaçabileceğiniz mi? Önemli olan soru o. Şimdi geliyorum. Başladım sıkmaya. Hadi bakalım. Oğlum.
Aman tanrım, bu gözler bunu da mı görecekti? Şu an onları sıkarak büyük hata yapmış olabilirim. Keşke biraz yaklaşmalarını bekleseydim ama sıkıntı yok. Önümde bir tane adam vardı. Ne tarafa gittiğini göremedim. Ama karşımda olduğunu düşünüyorum. Evet, karşı olan da biri var. İkimiz de alan dışındayız. Bu fight birazcık tehlikeli bir fight. Şöyle dışarı doğru oynayacağım. Büyük ihtimal o da çıktı diye duydum sanki demin. Aynen. Vay, gördüm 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 gördüm. Benim boostum full. Birazcık avantajlıyım. Ama adam kit basıyor. Acaba bana fake mi verdi? Bana fake verdi galiba. Aman gel buraya, gel gel. Kaçaman kurtulaman aslanım. Abi şu dürbünlere bak. iki, üç, beş, sekiz. Abi bunları gördükçe içim acıyor. İçim. Şöyle karşımda iki ekip çatışıyor. Onları gördüm. Arka taraflarından sinsi sinsi ilerlemeye çalışıyorum. Önümde mantarda bir kişi gördüm. Galiba ona sıkıyorlar ya da onlar arkadaş olabilir. Mantardan bir kişi daha atladı. İki oldu. Ben bir boost'um fulleyeceğim ilk önce. Birazcık sakin oynamam lazım. Dağın tepesinde iki kişi var. Bu adamlarla arkadaşlar mı? Acaba onları mı sıkıyorlar? Bilemedim. Bakayım. Galiba bunları sıkıyorlar. Aynen aynen bunları sıkıyorlar. Bekle bekle bekle. Arkanızdan geldim kankam ben. Oyunun sonundayız. Şöyle hepinizi al alırsam çok güzel olur. Solda bir daha var. Aa, o soldaki düşmüş. Tamam, soldaki yerdeymiş. Son üç kişi kaldı. Acaba hepsi yük. Aa baba baba gördüm gördüm. Kanka al bakayım. Öldü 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 öldü. Tamam, düştü. Onu bitirebileceğim mi? Dur dur, onu bitirmeye çalışacağım. Onu da kaldırırlarsa çünkü benim için tehlike. Adamlar üç kişi. Hadi oğlum. Abi hadi. Tamam, düşürdük. on dört leşimiz oldu. Bakalım son kalan iki kişiyi de alabilecek miyiz? Abi şu dürbünü alsam mı acaba şu salaktan? Şu dürbünü alabilseydim çok tatlı olurdu benim için ama dürbün maalesef kullanamıyoruz. Sol tepede bir var. Şu an alan e, yerim birazcık kötü. Hatta biraz değil, bayağı kötü. Şimdi oradaki adamı gördüm. Acaba o beni gördü mü bilmiyorum. Bomba atmaya çalışıyor bana. Şöyle biraz vurabilir miyim? İki tane vurdum. Keşke düşürebilseydim var ya, çok tatlı olurdu ya. O bomba bana gelecek mi? Gelmedi. O adamı düşürebilseydim A K ile çok tatlı olabilirdi benim için. Şöyle geri çıksam ne olur? Çıkabilir miyim? Galiba çıkamam. Tamam, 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 tamam. Bekleyeceğiz mecbur. O adamlar bir tane daha pikledi. Oy, çok vurdu, A V M'si var. Çok vurdu, A V M'si var birazcık. Şöyle derken abi yapma mı bunu ya? Bak zaten skopsuz oynuyoruz. Bir de gelmişsiniz oradan bana vuruyorsunuz. Ayıp değil mi be? Çıkmışlar daha da oynuyorlar böyle. Skopsuz adama karşı. Arkadaşlar çok zor bir oyundu. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Ee, skopsuz oynamak gerçekten zor. İnanılmaz zor hatta. on dört kill'de iki bin dört yüze yakın hasar vermişiz. Ee, umarım benim kadar eğlenirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.